Merhaba arkadaşlar. Bugün Derman'ı dağa çıkaracağız. Derman geldiğinden beri sürekli gezdiriyorum ama hep gezdirme ipiyle falan gezdiriyorum. Hiç salı bırakmadım. Ama bugün dağa çıkaracağım. Köyden uzaklaşacağız. Ve serbest bırakacağız. Bakalım ne yapacak Derman. Kara kız da burada. Kızım, kara kız. Yıldız dişimiz de bizle beraber. Yıldız, aferin benim kızıma. Onu da bugün ekibe dahil ettik. Kara kız biraz tersledi önce ama sonra bir şey yapmadı. Zaten birbirine bayağı alıştılar da yine ister istemez ufak tefek şey yapıyor. Derman, aferin oğluma. Hava da çok güzel, bayağı sıcak bir gün. Öyle dağa doğru çıkacağız. Şimdi dayım da gelecek. Dayım da geçen bir canlı yayın yapmıştık. O da şimdi peşimde geliyor. Çok güzel de sesi vardır arkadaşlar. Ona da bir güzel bir türkü söyletiriz inşallah dağda. Size de dinletiriz. Dinlemeye değer çok güzel bir sesi var. Bakalım şöyle dağa doğru çıkalım, yukarı doğru. Dermanı serbest bırakacağım arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bayağı yukarı çıktık. Oğlum dur. Berkan. Dur açayım bunu. Derman.
Tamam baba.
Dur. Tutamıyor musun?
Tutamıyorum baba.
<laughs> Tut.
Öyle bir çekiyor ki.
Tut bakayım. Derman. Bayağı da yoruldu. Çok yukarı çıktık. Şu an suyun yanına geldik. Bir dinlensinler. Suyunu falan içsin. Hadi bakayım oğlum. Gel bakayım oğlum. Serbest bırakalım bu arada da. Çok yukarı çıktık. Bayağı da sıcak aksine bugün. Çok fazla bir sıcak var. Köpekler de bunaldı. Yürüdük bayağı. Derman. Aferin benim oğluma. Aferin oğlum. <laughs> Suya yatıyor serinlemek için. Ve ilk defa da dağa çıkarttık. Serbest bıraktık şimdi de böyle. Bakalım neler yapacak. Yatacak sanki. Yıldız da burada. Yıldız'la kara kız bayağı iyi. Bir sıkıntı görünmüyor. Aferin benim aslan oğlum. <laughs> Şimdi o da epeydendir bağlı olduğu için çok mutlu olmuştur tahminen. Ne zamandır bağlı, dağa falan da çıkarmıyorduk. Yıldız dişinin yanına yaklaşıyor. İnşallah Yıldız dişi... Şşt, hayır. Kara kız. Hayır kızım. Sakın. Kara kız bayağı dermanı sahiplendi açıkçası. Dişlerin yanına bile bırakmıyor. Şşt, hayır kızım. Vallahi derman da bugün neyse Yıldız'la ilgili. İnşallah kızanı yakındır. Kızım. Yıldız. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim kızıma. Derman. Aboş. Şöyle daha da yukarılara doğru çıkacağız arkadaşlar. Güzel bir yürüyüş olacak. Derman. Manzara çok güzel arkadaşlar. <laughs> Dayım ve çocuklarım da yanımda. Onlar da beraber geldiler benimle. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı olduğu için bir yere de çıkamıyoruz. Biz de Allah'tan yerimiz dağın dibi. O yüzden dağa doğru çıktık. Maşallah derman bayağı iyi. Bu kadar çok yukarılara çıktığımıza rağmen tabi biraz yoruldu ama yine de iyi geziyor. Derman bayağı toparladı. İnşallah yavrularını da göreceğiz. Soyunu çoğaltacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun için de bayağı uğraşıyorum. Elimden gelen her şeyi. Şükür Akyüz'le falan da eşleştirdiğimiz için bir sorun da yok. Şu an tek eksiğimiz daha güzel saf bir kangal dişi bulursak dermana İnşallah daha güzel yavrularını, safkanları üreteceğiz arkadaşlar. Amacımız o. Dermanı. Aferin benim oğluma. Bu arada çok da akıllı. Şöyle biraz daha yukarılara çıkacağız. Belki yabani bir şey denk gelirse diye. Bakalım ne yapacaklar. Evet, köpeklerimiz de bayağı yoruldular. Kara kız. Kara kız da burada. Gerçekten manzara çok güzel arkadaşlar. Bayağı yukarılara dağa çıktık. Bizim için de çok iyi oldu. Yıldız kızım.
Derman da ayaklandı hemen. Yalnız dikkatimi çekti. Derman bayağı ilgi gösterdi dediğim gibi bugün. Dayıcım yoruldun mu?
Yok yok, güzel bir yer. Ya yürüdük, bayağı yukarı çıktık.
<laughs> Dayıcım bak izleyicilere herkese sesinden bahsettim. Geçen de bir canlı yayın yapmıştık. Sesini çok beğendiler. Bize bir türkü söyle, bizi kırma dayıcım.
Yani canın sağ olsun ya.
<laughs> Sağ ol dayıcım.
Bu kadar yürüyüş yaptık, güzel bir yer harbiden.
Değil mi? Bize bir dörtlük patlat dayı.
Gayet güzel. Ortam iyi. Ne söyleyeyim?
Hangisi aklına geliyorsa, içinden geçiyorsa. Derman.
Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Bu gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi yar yar, yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi yar yar, o da sende mi? Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden ırak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Son hatıran bende kaldı, onu da alsana yar yar, onu da alsana. Yaptığınla mutlu musun, söylesen bana yar yar, söylesen bana. Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Teşekkür ederim dayıcığım. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Selamlar herkese.
Gerçekten çok sevdiğim bir parça.
Sen de sağ ol canım benim.
Çok da güzel söyledin. Sağ ol dayıcığım. Yüreğine sağlık.
Sen de sağ ol canım. Eksik olma.
<laughs> Sağ ol dayıcığım.
Selamlar herkese.
Derman. Oğlum.
Yoruldun mu lan?
Güneşleniyor maşallah maşallah.
<laughs> Ama dayı yaşlı olmasına rağmen yani söylenene göre 12-13 yaşında.
Vallahi maşallah var ya.
Ama iyi çıktı değil mi daha falan?
Hiç beklemeden geldi vallahi.
Bayağı toparlamış. Herif herif.
Maşallah'a bak.
Alaş. Hadi bakalım. Hadi yavrum. Yıldız hadi kızım. Evet yavaş yavaş aşağı doğru ineceğiz. Hadi kızım. Derman. Aferin oğlum. Hadi Yıldız. Haydi Derman. Hadi şöyle. Yaşlı kurt gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı dinç. Neymiş orada oğlum? Yani şurada inek iskeleti var galiba arkadaşlar. Kara kız gitti. Buradan fark edebildik. Evet bayağı büyük bir iskelet. Muhtemelen büyükbaş hayvan ineğin iskeleti. Tahminime göre hastaydı veya ölmüştü. O yüzden köylüler buraya atmıştır muhtemelen. Burada da kurtlar, yabani hayvanlar yemişler sanırım. Sadece kuru iskeletleri kalmış. Derman! Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Aslan oğlum benim, aslan. Gel bakayım Derman. Aferin oğlum. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar çocuklarım var, dayım var yanımda. Hiçbirinin yanına gitmiyor. Sürekli benim yanımda. Yani gerçekten çok güzel bir bağ kurduk aramızda. Hiç yakamı bırakmıyor. Bakın. Bakın hemen geliyor. <laughs> Aferin benim oğlum. Aferin. Derman. Aferin oğlum. Ne oldu ne oldu? Sevmemi mi istiyorsun? Derman. Dermanı bağladım arkadaşlar. Çünkü geri dönüyoruz. Köye de yaklaştık. Köyde köpekler var. Sorun olabiliyor. Bazen açık olan köpekler oluyor. Havalar da ısındı. Koyunlar falan da otlamaya çıktığı için bazı köpekleri açık bırakıyorlar mecbur. O yüzden dermanı bağladım. Oğlum. Aferin yaşlı kurt benim. Bayağı da yoruldu. Güzel bir gezi oldu arkadaşlar. Derman içinde değişiklik oldu. Biraz yoruldu. Ama sürekli zaten gezdiriyorum. Alışkın ama böyle hep dediğim gibi bağda gezdiriyordum. İlk defa bugün böyle salı bıraktık dağda. Güzel oldu. Su olan bir yere gitmiştik. Suya falan yattı bayağı. Onun içinde rahatladı. İyi oldu.
Bugün dikkatimi çekti. Yıldız dişiyle bayağı ilgilendi. Bayağı kokluyor. Yıldız dişi tabi izin vermiyor ama acaba diyorum kızana mı yaklaştı? Biliyorsunuz dişi köpekler kızana geldiği zaman koku salıyorlar. Erkek köpekler de bu şekilde anlıyorlar. Yıldız! Hadi kızım. Biraz geride kaldı Yıldız. Alo. <laughs> Bu videoyu uzun zamandır çekmeyi düşünüyordum. Birçok arkadaşımız da böyle bir dermanı dağ gezisinde görmek istiyorlardı. Onun için bugün de böyle bir video yaptım sizlere arkadaşlar. Umarım beğenerek izlersiniz. Güzel bir şeyler paylaşabilirim sizlerle. Dermanım. İnşallah Yıldız dişi kızana yakın zamanda gelir. Belki de dermanla, dermanın ikinci yavruları Yıldız'la olabilir aslında. Bakalım, hayırlısı diyelim. Derman biraz daha toparlasın. Bakalım ne olacak, durum bize neyi gösterecek. Bağladım ya, görüyorsunuz arkadaşlar, sürekli kara kızın peşine gitmek için çekiştiriyor beni. Bayağı bir güzel uyum sağladılar. Alıştılar da birbirlerine. Bakalım, hayırlısı diyelim arkadaşlar. Bana destek olmak için videolarımı izleyip kanalıma abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.